Abi şimdi bize dediler ki gözüne gözüne sokma dediler ama çok para verdiler.
Ha.
Ne yapacağız?
Yani
Dur oğlum dur, şöyle öne koy, öne öne.
hepsini hepsini şey yapmaya gerek yok ya.
Görsün görsün, kamera görsün oğlum onu.
Bu çok güzel biliyor musun?
Ha.
İçi böyle çikolata kaplı falan.
Ya
Bilmem ne.
al beni. Al beni şöyle koyalım.
Sakızı benden al ama.
Vereceğim ben sakızı.
Sakızı benden al.
<laughs> Onu birazdan ver bana.
Ah. Yo yo yo, sakızı sen al da benden.
O çiğneyecek miyiz yaparken?
Ya çok güzel sadece.
Çiğneyelim mi?
Ha. Tamam, buraları zaten göstermeyeceğiz biliyorsun. Şimdi arka planı alalım. Televizyonumuz gelsin.
Çünkü şey gibi. Bizim seyircimiz de mal onların seyircisi gibi değil mi?
Tabii çok çoklar yani.
Tabii geri zekalı yani bu insanlar.
Herkes.
Bunlar yok, bunlardan para almadık biz.
Karakomik Filmler 2. Deli ve Emanet. Deli.
Ne düşünüyorsun Deli hakkında?
Deli yani. Şimdi başlamadan önce şu ikisi hakkında konuşmak istiyorum. Karakomik Filmler ismini nereden çıkardıysa bu adam. Komikler, hani karakomik, komik, hani nerede? Ben görmedim. Kara çok güzel. Ben bir drama filmi çıkardım diye deliyi önümüze koy. Eyvallah, sıkıntı yok, izlenir. Komik? Kıl oldum abi.
Hiç mi gülmedin?
Kıl oldum.
Hiç mi gülmedin?
Bak, Emanete gireceğim. Şu anda bir deliyi aradan çıkartalım. Emanete gireceğim. Emanetin... Abi sen bir film yapıyorsun. Ve Cem Yılmaz'sın. Hani kapitalin var. Yönetmen yeteneğin var. Oyunculuğun var. Yazma yeteneğin var. Her şey var sende. Sıkıntı yok. Çok güzel film çıkartabilirsin. Sen bir üniversite öğrencisi, 3. sınıf film okuyan bir insan.
Bilgisayar mühendisliği.
Hayır, hayır, film okuyan ne diyorsun? Sen film okuyan bir insansan bu filmi karşıma çıkarsan derim ki, özellikle arkadaşımsan derim ki aa helal lan, güzel film yapmışsın. Güzel bir drama filmi yapmışsın tekrardan. Ama sen Cem Yılmaz'sın. Yani tamam, biz seni komedi olarak biliyoruz ve Jim Carrey de zamanında bunu yaptı. Hani bize dramatik filmler de sundu. Çok da başarılı filmler sundu. Kabul etmek lazım.
Cem K nerede? Cem Yılmaz nerede oğlum? Ne karşılaştırıyor?
Ha, öyle yapma. Yani 99'dan beri bu herifi ben takip ediyorum ve hayvan gibi de gülüyorum. Ama stand-up'larına.
Bu sefer.
Yani fikirleri ve bizim o güldürecek yapımıza uygun espriler, şakalar çıkartıyor, önümüze sunuyor ve biz de gülüyoruz. Çok güzel. Sistem çalışıyor. Sen filme geçiyorsun. Gora ile başladın işte, ilerledin, Argo yaptın, Arif ve 216 <laughs> Kola Turka, Yahşi Batı.
Yahşi Batı. Kola Turka.
Bunların hepsini yaptın. İzledik izledik. Çok güzel, tamam bilmem ne. Bana de ki, kara komikler deme bana. Bana de ki ben dramaya geçiyorum arkadaş. Ben bir drama filmi yapacağım. Eyvallah, sıkıntı yok. Deliyi çıkar önümüze, izleriz. Ama bana emaneti koyduğun zaman önüme, bana.
Bihter ne?
Ya o filmi izlerken suratım sadece şöyleydi. Bir saat boyunca. Bir noktada o filmi anlatırken tekrardan söyleyeceğim. Şunu yaptım sadece. Bu kadar yani. Salya akıyor en fazla. Boş boş izliyorsun. Üzüldüm. Cem Yılmaz'dan böyle filme çıkmasına çok üzüldüm.
Niye üzüldün? Babanın oğlu mu oğlum Cem Yılmaz?
Hayır, fakat öyle gibi yetişmedik mi? Yani bizim ailemizden biri gibiydi. Çünkü her yerde onu izledik. Ya ben 99'da böyle dershanelere falan giderken onun esprilerini, çünkü kimse takipte değildi Cem Yılmaz o zamanlar. Ama biz pizza almıştık ve yanında hediye onun DVD'sini vermişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. 99. <laughs> Yani bizimkiler de izletmiş bana ailem. Hani artı 18 falan şey yapmamışlar, küfür kıyamet neyse. İzledik, güldük. Ben onu böyle evde oturup 20 defa izleyip bak bu espriyi ben şurada yaparım. Şu espri bak buraya gider falan diye notlarımı alıp okula, dershaneye gidip orada kullanıyordum. Kimse de bilmiyordu çünkü. Yalan değil bu. Hakikaten böyleydi ve gülünüyordu. Adamın esprilerini kendi hayatıma sunuyordum. Şimdi ya utanıyorum ben bu durumdan. Deli için konuşmuyorum, emanet için konuşuyorum. Deli.
Deli.
Bir başlangıç at bakalım bize.
Şimdi ben böyle ufak tefek başlayayım buna. Böyle bir timeline'a göre gidelim. Kronolojik olarak başlayalım.
Evet.
Sonra sokacağımız yerlerde sokalım.
Evet.
Sokmayacağımız yerler yok zaten. Şimdi Deli filmi
Emanet için yok. Deli'de güzel anlar var.
taksi durağı sahnesiyle başlıyor. Bak bu sahnede bir taksi durağını görüyoruz. Bir doğum günü kutlanıyor. Bu taksi duraklarında başkanlar olur. Bu bence Cem Yılmaz'ın güzel bir gözlemidir. Bizim oradaki taksi durağında da vardı. Adamın yıllarca sesini duydum. Taksi istedim. Tipini görmedim böyle. Merak oluşturuyor böyle. Orada da bir başkan var.
Evet.
Saygı duyuluyor. Bu başkanlar genelde zaten eski taksiciler oluyor. Yani artık taksiciliği bırakmış ama sözü geçen, saygı duyulan tipler filan. Cem Yılmaz karakteri, Güven karakteri daha doğrusu Cem Yılmaz'ın oynadığı karakter, bir kız geliyor. Ondan sonra bu kızı Cem Yılmaz'ın onunla ilgilendiğini görüyoruz. Bu kız işte taksi var mı diyor. Biri sıra bende diyor. O sırada dikkat ettin mi? O sırada televizyonda köşede TV8 zombi dansı, yani Emanet filminden bir sahne var orada.
Şey dönüyor. Öbürü dönüyor. Emanet dönüyor.
Ucuz numaralar ama olsun, hani hoşumuza, benim çok sallamadım da millet aa yakaladım yakaladım diyebilir yani.
Neyse ondan sonra sürekli söylediği bir şey var. Bak bunu 3 kere söylüyor. Bu benim en uyuz olduğum şeylerden bir tanesi. Kıza işte niye kızla buluşmuyorsun, konuşmuyorsun, işte Facebook'tan bulalım, Instagram'dan bulalım filan diyorlar. Bak orada diyor ki ben böyle kızın gözlerine uzun uzun bakmak istiyorum diyor. Karşılıklı o bana baksın, bu bana baksın. Bunu 3 yerde söylüyor. En sonunda zaten son sahnede görüyoruz embesil gibi. Cem Yılmaz'ın seyircisi ya da Türk seyircisi bu kadar gerizekalı değil ki.
İkincisini hatırlamıyorum. 2-3 diyorsun ama ben filmin başında sundu bize, evet gözlerinin içine bakarak ben hayatımı yaşarım falan filan.
Var var, yerleri de var.
En sonunda da hakikaten bu durumu yaşarlarken gözünün içine bakarak öyle salya akıtarak ondan pilavını yiyordu.
Yani ne istediğine, yani filmin ana konusu bence bu. Ne istediğine dikkat et kardeşim. Sonunda olur ama istemediğin şekilde olur. Bak bu da güzel nokta. Çünkü adam başından beri ben sadece onun gözü, yani kızı alayım bir öpeyim bir sevişeyim bir elleyeyim yok yani. Sırf gözlerine uzun uzun bakayım diyor.
Tamam.
Yani sinirliyim.
Taksiye başlayalım.
Taksiden önce en sevdiğim sahne var benim, dur. Taksiden önce bakkala gidiyor kız.
Evet.
Bakkala gidiyor. Bakkal bakkal değil arkadaşlar. Taksiden önce kız sakız almak için Ülker'in deposuna gidiyor resmen. Yani ya bak şimdi.
Evet.
Arkadaşım.
Evet.
Şimdi az çok bu sektörün içinde olan insanlarız. Yani ben biraz daha fazla, o biraz daha az. Şimdi bunu yapan adam gelip bana derse ki bunu ürün yerleştirme yapalım abi, gel bunu koyalım kanalımıza. Burada adam sana karşı şartlarını söyler. Sana karşı, tamam mı? Der ki o adamın amacı bu ürünü maksimum göstermektir. Bunu sana anlatacak olan adam, yani senle bu anlaşmayı yapan adam reklamcılıktan anlamaz, sinemadan anlamaz, yönetmenlikten anlamaz. Onun amacı bunu sattırmaktır. Tamam mı? Bu bunu en çok insanların gözüne sokarak sattırır. Satışçıların, bak bir satışçı olarak da bunu ne kadar çok önüne sokarsan adamın o kadar satılır diye düşünür.
Evet.
Fakat sinema izleyicisi, televizyon izleyicisi aptal değildir. Sen bir sahnede şu petibörü yersin, tamam mı? Üzerinde marka yoktur. Canım petibör ister. Aa ben bundan alayım bak ne güzel yapıyor dersin. O sırada o kampanya ile beraber bütün şeylere, alışveriş merkezlerine, Carrefour'a, Bime, Şok'a kendi marka petibörünü sokarsın. Her tarafta daha fazla para verirsin. Kasa yanına koyarsın. Yani marketi domine edersin.
Evet.
Seninkini almak zorunda kalır, bir alışkanlık yaratırsın. Ama bunlar bunu bilmiyor. Abi bunu gösterelim. Her yer göstereceğim abi. Gösterelim mi abi? Gösterelim mi abi? Abi bundan çok iyi dil de olur abi. Sokalım mı abi? Öyle bir şey var mı ya?
Sen o raf alınlıklarını koymuşsun oraya. Her tarafa Ülker yazmışsın kırmızı beyaz Türk bayrağı gibi. Lan zaten Ülker anladık. Ülker orada arkada hoşbeş, al beni, çikolatalı gofret. Ondan sonra şey hiç görmediğim Ülker ürünleri bak yazdım tek tek. Gazoz, hanım eller, kremini, biskrem, Cafe Crown, Dankek, 9 kat.
1 hour later.
Teremya, bizim yağ, al beni, Laviva, bir de cipsler var. Abi sen bak bunu sat, al beni satmak istiyorsundur, tamam mı? Al beni öne çıkarırsın, satarsın. Sen bütün markayı mı satıyorsun lan? Sen ülkenin hisselerini mi satıyorsun ya? Ya teremyağla bizim yağı yan yana koymuşsun. Zaten kendi içinde sen orada şey yapıyorsun, rekabete girmişsin ya. Böyle bir saçma anlayış olabilir mi? Ha burada da Cem Yılmaz oturup demiyor ki, aa siz hasta mısınız, böyle şey mi olur? Yok diyor, tamam diyor, ne derseniz yapacağım diyor. Ben bakkalı diyor Ülker donatacağım diyor.
2,000 years later.
İçime diyor Ülker yazılı atlet giyeceğim diyor ya. Ben kalbim sizle çocuklar diyor ya. Ya böyle bir şey var mı? Ter bastı ya.
Bence artık başlamamız lazım.
Saat şeyin önünde bunlar. Bakkalın önündeler.
Evet.
Tamam mı? Kız buna posta koyuyor. Kardeşim diyor hayırdır diyor. Sen ne, sen kaç para diyor. Are you sex, are you cola diyor. Ondan sonra o da diyor ki işte bu salak salak artistlik yapıyor. Kız biber gazı spreyi çıkıyor.
Gazı.
Bu alıyor kendi gözüne sıkıyor. Şebeklik yapacak, şey yapacak işte romantik böyle şey arabesk bir hareket.
Onlardan hiç yediniz mi bilmiyorum.
Gazdan mı?
Evet.
Ben yedim.
Ve hiç öyle ay gözüm kapalı kaldı. Değil abi.
Nefes alamıyorsun.
Değil.
Tabii.
Bir de hani şöyle falan hani onun içindeki suyu çıkar gerçek bir gaz koy bakayım nasıl oluyor orada.
Yani <laughs>
Filmimiz tırnak içerisinde bu adam taksi şoförü demiştik zaten. Bir yolcu almasıyla bir yolcu bırakıyor, yoldan geçerken bir tane adam durdur falan diye biniyor. Kimdi adam?
Hakan Gerçek. Adam bir diye geçiyor filmde. Adam bir, adam iki isimleri yok onların.
Ha tamam güzel, çok güzel, hatırlamıyorum çünkü. Adam bir arabaya biniyor. Diyor ki kardeş şöyle yap böyle yap, böyle gereksiz bağırmalar, işte alkol almalar, işte fazla ne denir ona, ekstrem hareketler bir şeyler falan.
Alkollü.
Bizimki de arabayı bırakacak normalde ama işte şöyle yap böyle yap, hani birazcık patronluk taslayaraktan hareket ediyor. Gidiyorlar işte bir köprü altından, bu önemli, köprü altından Cem Davran'ı alıyorlar, adam iki. Çek diyor bizi bilmem ne ormanının içerisine artık.
Pınarköy.
Ha, Pınarköy. Hiç duymadım. Şimdi yani yalan söylemeyeyim. Çekiyor içerisine, tenha, hiç kimse yok. Parayı veriyor, bu ikisi arabadan çıkıyor. Bekle diyorlar taksiciye, Cem Yılmaz'a. Gidiyorlar birazcık ormanın içine. Ha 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 hi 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 bilmem ne. Bizimkisi de ama arabadan çıkıp belki hani oturacak, şey yapacak, nefes alacak. Silah sesleri geliyor. Şimdi ben taksici olsam orada ve o karakterde bir romantik hafiften ya hani göğe.
Arabesk ya, romantik filan değil. Tam arabesk yani.
Kabul, kabul. Arabaya binip patinaj çekerek oradan uzaklaşırım ben.
Ben patinaj çekmeden lastiklere falan bir şey.
Hani neyse ne.
Ben sakin sakin giderim.
Abi kafayı mı yiyorsun? Sen silah sesine niye gider bir insan? Ya bu zaten doğal bir şey değil. Hadi gittin. Hadi gittin. Bunlar ne yapıyor? En azından ilk gördüğümüz işte iki iş adamı. Bunlar işte silah sıkıyorlar. Böyle şey stres atıyorlar bilmem ne. Gel koçum sen de işte sen de sık sana da şey yapar bilmem ne.
O saniyede sen de sık, ağaçlara sık, işte sen de bak taksici kardeşsin, bütün gün nelerle uğraşıyorsun diyorlar. Adam ateş etmeye başlıyor. Daha doğrusu ettirmeye, adam yok abi yapmayayım ben etmeyeyim filan. Sonra biraz gururuyla oynuyorlar. Ne o askerliğe mi yapmadın sen, askere mi gitmedin filan diyorlar. Bu da bir arabesk adam ya, bu sefer alıyor bir tane sıkıyor. Hani bunların da gönlü olsun çıkıp gidelim diye. Oo diyor sen bundan kötü yatıyorsun diyor, bir şeyler diyor işte Cem Davran karakteri adam 2. Sonra geliyor adamı biraz fortluyor. Tabancayı eline bak böyle atacaksın diyor. Ondan sonra yana dönüyor. Tak tak şeyi diğer adam biri öldürttürüyor Cem Yılmaz'a.
Hani tutulan silahı elini ittirerek ve artık nasıl tetiğe tekrardan parmağını geçirdiyse yanına çevirip tak tak iki defa adam biri öldürmesine yol açıyor. Silah tutmuş birisi onun o kadar kolay hani o anda sonuçta bizim adam alkollü değil. Yani elini azıcık orada ittirmeye çalıştığı zaman boşa bırakmazsın kendini.
Ama naif bir karakter o ya. Ya bırakmazsın tabii, tabanca lan bu yani.
Gene de yani aynen ki zaten orada adamlar eldivenli bu arada, kendisi değil. Kendi tuttu ya o tetiği. Adamı öldürdü durumuna geldi. Silah Cem Yılmaz'ın elindeyken Cem Yılmaz ona hani gir arabaya adamı öldürdün sen öldürdün bilmem ne diye arabaya sokuyor, kabul. Polisi aramaya çalışıyor fakat o yani bomboş bir yerdeler, çekmiyor belki telefon. Arkasını dönüyor arabaya, taksiye konuşmaya çalışıyor birisi şey yapacak diye. O sırada hiçbir ses çıkarmadan o kapı açılıyor. Taksinin kapısı. Bu geliyor kafasına demir mi neyse kauçuk bir şeyle vuruyor. Ya izlerken o kadar kıl oluyorum ki bu kadar aptal durumuna düşürülmeye. Adam 2 Güven karakterini alıyor bir restorana götürüyor. Restoran da bu arada daha sonradan Emanet filminde de gördüğümüz ortak nokta. Birinci filmde de yapmıştı bunu, orada da yaptı. Kaçamak.
Kaçamak lokantası.
Kaçamak lokantası. Peki de bunları es geçiyorum. Sıkıntı değil. Küçük göndermeler. Tam belki hani hoşumuza gider de aa biliyorum falan yapacağız göya ya neyse. Giriyorlar. Orada işte çorba, yemek, çay getir bir şey falan takılıyor.
Para teklif ediyor adam ondan önce ona. Bir 400 lira mı 800, 4000 lira mı ne veriyor?
4000 lirayı şey yapıyor, bir de sonra gelirsem 200 bin daha vereceğim falan.
200 kağıt diyor. Bu onu kabul etmeyince o zaman şey diyor.
Yani
Allah sık o zaman diyor işte. Bu böyle sıkamayınca da, daha doğrusu sıkıyor, mermi yok içinde. Diyor ki bak diyor şey de parmak izin de var senin silahta diyor. Sen git bir ağzını yüzünü yıka diyor.
orada silmeye çalışıyor falan silahı ama elinde eldiven gene yokken.
O sahnede de hani tuvalete girdi ve dar bir tuvalet, yine loş ışık ya.
Psikoz bekledin değil mi?
Psikoz bekledim.
Evet.
Şeydeki iki arada filmindeki gibi bir şey bekledim.
Evet.
Ya sanırım bu ne yapmaya çalışıyor biliyor musun? Bu hani stand-up'larında bir espri yapıyor. 20 dakika sonra aynı espriden devam edip bir daha güldürüyor ya. Bu oraya kaçamak lokantası yazınca biz yine güleceğiz zannetti. Biz yine öyle bir tuvalet görünce aa ha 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 yapacağız zannetti. Yani bu göndermelerin çünkü boku çıkmış abi. Bir filmde bir gönderme olur, iki gönderme olur. Onu da anlayamazsın.
Hayır. Sen 20 tane gönderme yap, problem değil ama bu kadar bariz yapmana gerek yok. Derdimiz o. Yani izlerken ben aa evet bunun adı kaçamak. Tamam bitti. Daha önceden yaptığı bir şey bu belki. Ama yeter. Yeter yani. Bu arada ben negatif olmayı seven de bir insan değilim. Fakat bu filmler beni sinirlendiriyor şu anda. Bu adam tuvaletten çıkıyor. Gidiyor. Adam 2 yok. Onun yerinde oturan bir Özkan Uğur karakteri.
Ya şimdi Özkan Uğur karakterini görüyoruz. İşte adam ben diyor Tuncay Uğurlu. Ya daha doğrusu şöyle oluyor. Ondan önce sen taksi, dışarıdaki taksi senin mi diyor. O da yok abi çalışmıyorum diyor. Herif böyle alıyor telefonu, ben polisi arıyorum o zaman diyor. Polisi arıyor. Bu adam beni almıyor diyor işte ne yapabiliriz filan fıstık diyor. O sırada diyor ismini söylüyor işte ben diyor Tuncay Uğurlu diyor. Dış işlerindenim diyor. Fuat Uğurlu'nun kardeşiyim diyor. Ondan sonra ha evet evet ortancı olan diyor. Ya bu mesela tatlı bir gönderme geldi. Ben filmde böyle en eğlendiğim noktaydı. Hani tamam Mazhar Fuat Özkan işte Uğurlu getirmiş hani Uğurlu yapmış. Ortancıyım. Mazhar'ı da soktu araya da. Adamı tanımıyorsan anlamazsın bunu. 15 yaşında çocuk anlamaz Mazhar Fuat Özkan bilmiyorsa. Kendini tanıtıyor. Ondan sonra biraz böyle konuşuyor. Arabaya da alıyor. Almak zorunda kalıyor Cem Yılmaz bunu. Güven karakteri. Bunlar gidiyorlar bir yerlere. Ondan sonra adamı indiriyor. Bakırköy'e götürüyor adamı. Değil mi? Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne götürüyor. Daha sonra oradan yoldan giderken bir çevirme var. Böyle çakarlı polisler falan çok severiz. Ondan sonra o duruyor orada. Tabancayı alıyor eline, çıkıyor. Ben tamam diyor işte, teslim oluyor polise. Yani yakalanmıyor aslında, çıkarıyor.
Evet.
Teslim oluyor herif. Sonrasında artık o kadar boş sahneler var ki ondan sonra <laughs> ben direkt deli hastanesine geldim. Adamı sorguya alıyorlar, Güven karakterini. Adam diyor ben yapmadım etmedim. Diğer adam yok mu? Adam hiçbir yerde yok. Mobese kameralarına bakıyorlar. O adam biri görüyorlar. Adam iki yok. Çünkü Bulut'un da dediği gibi onu o köprü altı gibi bir yerden, alt geçitten altından alıyorlar. Güya kameraya takılmıyor. Sanki bir tek orada anasını satayım. Azıcık ileride yok kamera. Her yerde kamera var. Neyse hadi adam ondan da yırttı. Adam çok iyi planladı diyelim bu işi. İfadesini alıyorlar. Diyorlar ki sen o bittin oğlum, sen kamerada da yok. Tabancada da parmak izin var. Neyse buna bir kafa raporu dedikleri bir şey var işte. Akli dengesi yerinde mi değil mi diye. Ona gitmesi lazım. Normalde adli tıbba gider bu arada. Yani Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gitmez. <laughs> Orada şeyi görüyoruz. Can Yılmaz'ı görüyoruz. Can Yılmaz karakterini. Adamı görünce azıcık bir gülümseyiverdim. Sonra aklıma şey geldi. Onun o sevmediğim adam var ya, Zafer Algöz. Onunla beraber işleri geldi. Yine kustum.
Azıcık ama ağzımın içine kustum. Sonra yuttum onu. O sırada şeyi görüyor. Meral vardı ya, onun sevgili kız. Gözlerine bakacaktı. Onu görüyor ama artık adam delirdi mi delirmedi mi, psikozda mı değil mi hani bilemediğin için hatta soruyor, Meral'i gördüm diyor. Hayır diyor.
Öbürü diyor kimse yok diyor. Öbürü diyor.
Kimse yok diyor. Öbürü da Meral'i tanımıyor demek ki.
Ya tanımıyor ya da hakikaten yok orada. Küçük bir delirmeye başlamış da olabilir diye varsaydım ben.
Ama en son Meral geldi ya.
Ama o da yalan olabilir. Sadece hayal gücünde olabilir diye düşünüyorum. Yani o kısmı bence bize bırakmış hani.
Ama Meral Hanım diyor doktoruna.
Tamam da bunları sonuçta Güven'in gözünden görüyoruz.
Maalesef.
Yani doğru olabilir, olmayabilir bilmem ne.
Görmeseydik.
O kısmına hiçbir lafım yok. Hatta güzel olmuş. Hani bize bırakmış o kısmı. Bunu yapan yönetmenler, yazarlar var. O hiçbir lafım yok. Hatta tebrikler yani. Bunu bak ikimiz de farklı bir şey düşünmüşüz orada. Bu tatlı.
Evet.
Oraya gelene kadar ne yaşıyoruz ama? Bu hastanedeyken Özkan Uğur'un tayfasını ve kendisini ve tayfasını görüyoruz. Şimdi bu kadar hani insanlığa zararı olabilecek karakterlerin ortalıkta birbirine temas etmiyor olması gerekiyor. Yani medikal olarak yanlış. Bunu hangi doktora sorarsan sor söyler. Ha, topluluğa çıkabilecek, insanlarla iletişim kurabilecek, akli dengesi yerinde olmayan ama gene de sosyalleşebilecek grup vardır. Bir de olmayanlar vardır. Sen Özkan Uğur o grup içerisinde olmamalı. Bir yöneten, bir neredeyse mafya babası gibi hareket edememeli o kurum içerisinde.
Temizlik kolu.
Hadi peki o da var. Bunun sonuçta Cem Yılmaz karakteri, Güven karakteri deli raporu çıkartarak hani çünkü onu tutuklayacaklar bir türlü ve yatıracaklar içeride 20 sene atıyorum. Deli raporu çıkartırsa bunu yaşamayacak, değil mi? Tamam, çok güzel. Bunun için de hani deli değil ama deli taklidi yapması gerekecek. Ben deli taklidi yapacağım ki beni hapishaneye atmayacaklar. Düşünce bu. Özkan Uğur ve tayfası bunu kaçırıyor. Bir tane odaya getiriyor.
Ondan önce bir şey esprisi vardı ya. Isaac. Hatırladın mı?
Evet de yani o da aptalca olmuş.
Adam
O da sanki bütün paralel evrenleri görüyormuş gibi böyle saçma sapan bir karakter olmuş benim gözümde.
ya yine söylüyorum bak, önceki film için de söyledim. Sanki bir karikatür dizisi gibi yapmamış mı herif? Hani böyle Leman'da falan böyle 3-4 ay böyle çizseydi bunu okurduk zevkle, ben söyleyeyim yani. Haksız mıyım? Isaac her yerde ne diyor orada? Herkes misin lan sen filan diyor. Yani Isaac herkes olmuştu ya orada. Yani ne gerek var şimdi onu orada? Ha şimdi karakomik filmler biri izlemeyen, o şeyin iki aradayı izlemeyen adam bunu anlamayacak.
Ya o gönderme neydi diye araştırır belki, onu bilemiyorum da.
Acaba onu mu yapmak istiyor? Onu da öyle mi izletmek istiyor?
Olabilir. Niye olmasın? Özkan Uğur karakteri geliyor, Cem Yılmaz'ı alıyor bir odaya götürüyor öncelikle. Sen kardeşim o kadar kolay değil deli olmak. Bu iş için ben yıllarımı <laughs> verdim diyor. Deli olacaksan düzgün olacaksın. Bunun rolünü yapacaksan düzgün rolünü yapacaksın. İşte mısır yiyorlar o sırada bilmem ne. Al şu mısırı bana deliliğini göster. Ha bu arada utanma yok, bir şey yok. Keyfine bakacaksın. Hiçbir şey. Bak ben şu anda altıma işiyorum mesela. Hakikaten yani Öyle görüyoruz. İşer bir halde görüyoruz. İşte al bu mısırı ye, deli olarak ye. İşte alıyor böyle tipini yaparken kulağına sokuyor.
Kulağına sok.
Yok diyor, olmaz kulağına sokmak. O en herkesin aklına gelecek şey bilmem ne falan.
O sahne beni çok üzdü biliyor musun?
Niye?
Çünkü Ülker'in mısırı yok. Yani
Sonra diyor ki gel seni ben güzel bir deli yapayım. Özkan Uğur alıyor Cem Yılmaz'ı. Diyor ki işte böyle deli olunmaz. Gel ben seni diskoya götüreyim. Disiplin koğuşu, hani askeriyede mantığı belki. Oranın diskosu da işte beyne elektrik verme ve işte aslında normalde hakikaten mental sıkıntısı olana yapılan bir tedavi tırnak içerisinde yöntemi olduğunu işte yapılan bir şey.
çok eskiden yapılan
Bu sırada ama karakolda işler çözülmüş. Cem Davran karakteri bulunmuş, suçu anlaşılmış, o yaptı. İşte onu çıkarmaları lazım. Cem Yılmaz suçsuz bilmem ne. Bizimkiler geliyor, işte polisler geliyor Bakırköy'e. Diyorlar ki işte nerede bizim Güven? Özkan Uğur karakteri onu kaçırdığı için ortalıklarda yok. Ha bu arada şeyle, firketeyle o kilidi açabilmek de hani o kadar kolay değil. Ağır çünkü onlar şeydir, sağlam anahtarlarla açılır.
o firketeyle açılmaz o.
Yani zor. O da beni birazcık hani gene ben aptalım ya olarak izletti.
Tamam.
Hadi neyse tamam, sıkıntı yok tamam. Cem Yılmaz orada hani son saniyeye kadar o kafada şeyler var. Elektrik verilecek dalga metreler var. Al şunu ısır, ağzına sok, çok tamam. Polisler arıyor, Cem Yılmaz nerede, Güven nerede bilmem ne. Çeviriyor, sigorta atıyor, çalışmıyor o sırada. Hani ben de diyorum ki ha son anda gelecekler ki hani belki falan. Onu yani niye attırdın o zaman o sigortayı? Yani gereksiz bir sahne olmuş. O son anda yetiştir gerekiyorsa. Sigorta atıyor, hala arıyorlar bilmem ne falan filan derken tekrar basıyorlar. Adam orada elektriği yiyor ve salyasını akıtarak oradan çıkartıyorlar tekerlekli arabada. Ha ne oldu bize? Geçen sene Joker'in işte Joaquin Phoenix miydi herifin adı? Galiba. Onun mantığı yani kötü bir gün geçirdiğinden dolayı daha da delirdi. Ama içinde de vardı. Kafasında böyle saçma sapan
Bu adamın içinde bir şey yoktu ki ya.
ya sıradan bir adam da olarak başta gördük.
Oğlum taksici arkadaşları bile inanamadı yani. Ya bizim oğlan yapmaz böyle şeyleri.
Yapmaz. Tamam yapmadı da zaten.
Tabii.
Ama hani kötü şey, kötü şey, kötü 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 kötü. Hani hayat yani biz sıradan insanlara sana deseler ki bir şeyden dolayı 20 yıl içeride yatacaksın. Yani o korkunun, adrenalinin verdiği şey belki kafada bir şey attırabilir. Bilmiyoruz, yaşamadık. Ama olabilir mi? İstatistiki olarak evet.
Ya olanları gördüm ben. Oluyor. Tamam adam delirdi. Adamı akladılar. Yani suçtan akladılar. Geldi oraya bir işte komiser gibi bir adam var. Can Yılmaz'la konuştu etti. Fakat Can Yılmaz orada işte dedi ki yani bu haldeyken bunu çıkarmayalım. Burada kalması daha iyi olur dedi. Herif zaten kafayı yemiş. Bu sırada Meral hemşire işte geldi. O da onun o beğendiği baştaki kız. Onunla işte böyle onun ağzına yemek veriyor. Eğer diyor onun salyası akıyor işte gözlerine bakıyor. Hani hiçbir şeyden haberi yok.
Hayatım boyunca bakabilirim onun gözlerine hiçbir şey yapmadan.
Tarzı bir cümle.
İşte üçüncü kez orada. Yani <laughs> ondan sonra da çok absürt bir sahne var. Yine şey geliyor. Özkan Uğur çıkıyor. Ve ne diyor? Anlamazdın anlamazdın Çağan Irmak sahnesi gibi aşıkların dostu delilerdir diyor. Ve böyle aptal, saçma, salak bir cümle kurup hiçbir derinliği olmayan <laughs> uydurmuş arkasını dönüp gidiyor o röpreşambırıyla. Film böyle bitiyor ama ben burada bitmiyorum. Bak arkadaşım. Ülker. Bunu göstermek istiyorsun, tamam göster ama adamı hasta etme. Bak bu nasıl açılıyor? Bunun açılma yeri var bak bak. Buradan açınız. Bak. Açıyorum buradan. Bak açtım. Bak.
Box opening.
Bak şimdi bak. Unboxing. Bak. Burada böyle bir hareket oluyor. Bu hep olur. Bundan korkma, tamam mı? Ondan sonra satacağım bunu. Bu gitti. Bak şimdi gördüğün gibi ne oluyor? Bu üstte kalıyor. Bu bisküvi böyle konur. Tamam mı? Bunu böyle yersin. Bak üstten alırsın. İstersen sokarsın, çıkarırsın, yersin. Sonra bunu bak üstteki de alınıyor. Yine sokarsın, yersin. Sonra artık sokamayınca bak şuralardan tırnak ucuyla baskı yaparak bunu pıt diye böyle çıkartırsın. Bu aşağılara gittikçe daha zevkli olur. Bunu sen anlatacaksın diye, reklam altışsın diye bunu böyle koyup da böyle buradan böyle bunu böyle koyup buradan böyle, bunlar da hiç düşmüyor sanki. Bak orada mükemmel duruyor bunlar. Artık Japonla mı yapıştırmışlar, ne yapmışlar? Bunu buradan alıp adamın çayına böyle batırıp ondan sonra gel gel bebişim ye bunu ye demezsin bunu. Ye. <laughs>
Sokmanı bekliyordum da gırtlağıma kadar değil.
Bak ne oldu? Bak. Bozuldu, düzen bozuldu. Bu böyle kalmaz arkadaşım. Bunu dik yiyeceksin. Dik bunu böyle koyacağım bunu. Tamam mı? Bunları at bunları. Bu böyle yenir. Delirttiler lan. Delirttiler adamı.
Like, subscribe lütfen paylaşın. <laughs> Görüşmek üzere.